Taner Silahçıoğlu. Al ya.
Yuhuu!
Al, yok.
Benim gibi fazla puan alan varsa gelsin karşıma. Ne haber? Köpeklerin duası tutsa gökten kemik yağar.
Turgut sen de al. Şevket sen de al. Öner sen de al.
Yıl sonu çayına geliyorsun değil mi?
bin iki yüz seksen beş sen de al.
Hayır, hayır, hayır!
yirmi üç sen de al. Bizimkinin kız kardeşi. Hadi dansa kaldır. Sonra da başka bir yere gideriz ha?
Başım ağrıyor, dans etmek istemiyorum.
Rica ederim, tezahürat istemez. Bak sulluk ettiğin an kaçar giderim.
Ama çok sevindim. Bu sevincimi sana iletmek isterim.
Ancak elimi tutabilirsiniz.
Geldiğin için sana binlerce teşekkür Gül. Gelmeseydin ölürdüm bu gece.
<laughs> Eşek kafam. Bana yaptığın kabalıktan sonra buraya gelmemeliydim ama söz geçiremedim.
Kime?
Kime olacak? Kendime. Ver bir limonata.
Open up. I really want to take a look. I don't believe it's there. What's its name? When did it walk the earth? What's its worth? Hands are neatly folded together. Looks like it's a comfortable place. Her lips are painted red, and it looks like she's been fed. There's a smile upon her face.
İçelim mi?
Ne olur beni eve götür Taner. <laughs> Çok başım dönüyor. <laughs> Neredeyiz Taner?
Rüyadayız sevgilim. Sakın uyanma. Hiçbir şey konuşma Gül. Bak gün doğuyor. Yeni, yepyeni bir sabah başlıyor. Benimle evlenir misin?
Dobre more, araba garajı mı burası yoksa sevdali oteli mi? Davranın more, jandarmaya gidiyoruz.
<laughs> Boş ver, korkma. Sen hemen giyin, ben adamı uyuturum.
Şumbre yahu, nasıl oldu da havaya uçmadınız siz yahu? Deponun yarısı ağzına kadar benzinle dolu. Toslasaydınız bir hangi var ile kömür olurdunuz vallahi.
<laughs> Üzülme be ihtiyar.
Tövbe estağfurullah.
Zararın yüzse beş yüz vereceğim. Yalnız birkaç adam getir de şu arabayı kurtaralım.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya Rabbi sen bilirsin. Bizi nasıl vurmuşum onu?
Oldu mu, anlaştık mı?
Anlaştık more, he. Erdem'u da sormuşlar, cehenneme gider misin more demiş maaş kaç. <laughs>
Ne vardı babana gidecek?
Evlenmeden evvel usulen onların rızasını almak lazım.
Babana ben bu kızı ifade ettim. Onunla mutlaka evlenmeliyim mi diyeceksin?
Ne münasebet sevgilim. O olayı senden benden başka kimse bilmeyecek. <laughs> Söz veriyorum sana. Babama sadece ben bu kızla evlenmek istiyorum diyeceğim, o kadar.
Sonra Rıfat Bey beni yazıhanesine götürecek, çek defterini çıkaracak. Oğlumu bırakmak için kaç para istiyorsun diyecek. Beş, on, on beş...
Hayır Gül, bu senin dediklerin ancak filmlerde ve romanlarda olur. İşte Rıfat Silahçıoğlu'nun sarayı.
Çok hızlı geldin. Annenle babam bizi vurmadan trafik kazasında ölecektik.
<laughs> Onları çok seveceksin.
Korkuyorum Taner, ne olur kaçalım.
Cesaret sevgilim.
Kendimi öyle zayıf hissediyorum ki.
Hücum sevgilim, hücum.
Ah!
Hoş geldiniz küçük beyefendi.
Hoş bulduk Ahmet Efendi. Babam nerede?
Beyefendi hazretleri sizleri kütüphanede kabul edecekler.
Merhaba. Hoş geldin Taner.
Hoş bulduk baba. Sana telefonda bahsettiğim Gül bu işte.
Evet. Bizim okuldaki kütüphane memuresi Gül Şeker.
Aa, e, sahi senin soyadın Şeker mi?
Şey, evet, şeker. Ne var bunda gülecek?
<laughs> Şeker, ne güzel, Gül şeker. Seni kıtır kıtır yemeli.
Babama senelerdir Şeker Ahmet derlermiş. O da soyadı kanunu çıkınca müşterilerinin kendisine en çok yakıştırdıkları ismi almış.
Babanızın şekerci dükkanı mı var?
Hayır, seyyar şekercidir. Sokaklarda küçük çocuklara oyuncak şekerler satar.
Yaramaz çocuk mu gelmiş?
Affet beni anneciğim, canım anneciğim.
Aha. Bilirsin artık sana sitem edemiyorum. Futbol, okul, kamp diye bir sürü palavralar atacaksın gene.
Bir de Gül, en gerçek meşguliyetim bu.
Hoş geldiniz yavrum.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun oturun.
Hadi.
Yemek hazır efendim.
Oo, demek o kadar olmuş.
<laughs> Buyurun çocuklar.
Evvela o meseleyi konuşalım da öyle yemek yeriz.
Ne demek istiyorsun? Yemeğe gelmediniz mi yoksa?
Hayır anne, biliyorsun telefonda biraz bahsetmiştim. E, şimdilik yemeği düşünecek halimiz yok.
Yemeğe kalıyorsunuz.
Hayır baba, kalamayız.
Bu bir emirdir, bunu unutma.
Üf, karnım aç değil baba.
Kalmalıyız Taner.
Niçin Gül?
Çünkü benim karnım çok acıktı.
Ha? Evet baba, sizi dinliyoruz.
Nasıl, yolculuğunuz rahat geçti mi?
<laughs> Evet, süratli ve oldukça tatlı bir yolculuk. yüz yirmi kilometreden aşağı düşmedik.
Evet, Taner öyledir. Gideceği yere daima bir an önce kavuşmak ister. Bu yüzden sürati çok sever.
Sizin kadar değil baba.
Taner!
Ee, Halidun Bey ve refikası geldiler. Misafir salonuna aldım kendilerini.
Oo, buna çok memnun oldum. Bu akşamki bridge partisi heyecanlı geçecek.
Emine'ye söyle odama gelsin.
Baş üstüne hanımefendi.
Bakalım yeni diktirdiğim tuvaleti Maide Hanım nasıl bulacak?